Evet, sendika başkanlarını, siyasi parti başkanlarını, örgüt temsilcilerini buraya alalım arkadaşlar. Değerli dostlar, yoldaşlar, bu ülke için gayret çeken tüm herkes, hepiniz hoş geldiniz. Öğretmen sendikalarının öncülüğünde tüzük geri çekilene kadar başlattığımız ateş yakma eyleminin dördüncü gecesindeyiz. Günlerdir sokaktayız, direniyoruz ve hep birlikte güçlü bir şekilde dayatmalara karşı duruyoruz. Bu akşam da burada toplumun iradesine, değerlerine, laik toplum yapımıza, Kıbrıslılığa, eğitime, okullara, çocuklarımıza, toplumumuza, geleceğimize ve varlığımıza el uzatanlara bir kez daha geçit yok demek için buradayız. Kıbrıs Türklerinin varlığına ve iradesine yönelik dayatmaların dozu her geçen gün artmaktadır. Kıbrıslı Türklerin gündemi sürekli bir saptırma içerisindedir. İnsanlar bir tarafta geçim derdindeyken, emekçi hayat pahalılığı altında eziliyorken, çocuklarımızın geleceği için her gün bu çocuklar nerede iş bulacak, bu ülkede nasıl yaşayacak diye gayret çekiyorken sürekli bir dayatma ile karşı karşıyayız. Hükümet edenler halkın sorunlarına çözüm bulacağına, yüzünü halkına döneceğine talimat almaya devam etmekte ve her geçen gün bizleri de bir yok oluş ile karşı karşıya bırakmaktadırlar. Bu dayatmalara boyun eğmeyeceğimize, izin vermeyeceğimize ve hep birlikte direnmeye devam edeceğimize bu gece bir kez daha burada hep beraber güçlü bir ses veriyoruz. Geçit yok arkadaşlar.
Kıbrıs'ım, sen daha iyilerine layıksın. Bir kez daha birlik, mücadele ve dayanışma diyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Dailsen Başkanı Erkan Hoşkara hocamız sizlere hitap edecektir.
Değerli dostlar, yoldaşlar, bugün yine eylemdeyiz. Soruyorlar, her gün eylem olur mu? Her gün eylem olur, her gün mücadele olur. Karşımızdaki tehdit o kadar büyük ve o kadar uzun süreli planlanmış ve uzun vadede sonuç verecek bir e, stratejinin parçası ki karşı karşıya olduğumuz kötülük, bununla mücadele etmek her gün olur. Her hafta olur, her ay olur, her yıl olur. Bu mücadele bir günde bitmeyecek. Özgürlüklere inanmayanlarla, kadının eşitliğine inanmayanlarla mücadele bir günde, bir eylemle bitmez, bitmeyecek. Bakıyorum bu meydana, laik devletten yana olanlar burada, özgürlükten yana olanlar burada, Atatürkçü olanlar, devrime inananlar, inkılaplara inananlar burada, barışa inananlar burada. Ama Sayın Nazım Çavuşoğlu var bir de. Burada değil kendisi ama her yerde söylüyor. Ben de laik devletten yanayım diyor. Vallahi ben de Atatürkçüyüm diyor. Peki nerededir Sayın Nazım Çavuşoğlu? Niye buraya gelmiyor? Herkes burada işte. Ben de özgürlükten yanayım. Başörtüsünü de özgürlük için istedim diyor. E nerede? Kendisi nerede? Bir de Cumhurbaşkanımızın eşi var. Sibel Hanım. Onun da gönlü burada. Ama gelemez. Neden gelemezler? Layık olmadıkları için değil. Biz tanırız onları. Gerçekten de laikliğe inanırlar. Neden gelemezler? Cesaretleri yok. Yürekleri yok. İradeleri yok. Kendi iradelerini teslim ettiler. Halkın iradesini de teslim etmek istiyorlar. Ama biz dur diyeceğiz, teslim ettirmeyeceğiz. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da çok zor durumda kalmış. Gerçekten zor durumda kalmış. Ama Ama bu zorluktan kurtulamıyor. Kurtulacaksınız Sayın Cumhurbaşkanım bu zorluktan. Ünal Üstel'i de kurtaracaksınız. Bütün bakanlarınızı da kurtaracaksınız. Nasıl kurtarılacaksınız bütün bundan? Geri çekeceksiniz tüzüğü. Özgürlüklerden yana olacağız diyeceksiniz. Tüm kadınlar bu ülkede en az erkek kadar özgür olacak. Böyle geldi böyle gidecek diyeceksiniz ve kurtulacaksınız. Evet dostlar, bu mücadele yıllarca sürecek, hep birlikte sürecek ve günün sonunda hep beraber kazanacağız. Teşekkürler. Şimdi Sayın Başkan, T D P Başkanı Zeki Çeler sizlere hitap edecek.
Sağ ol başkanım. Herkese iyi akşamlar. Ciddi bir dönemden geçerik. Hatta bugün, bugün yaşananlar bu memlekette nasıl siyasal oyunların döndüğünü bize bir kez daha gösterdi. Belli başlı şeyleri örtmek adına birbirlerine dil uzatmaya başladılar. Ulusal Birlik Partisi'nin sempatizanları, sevenleri, daha doğrusu Ünal Bey'in etrafındakiler bugün boy boy poster paylaştılar. Biz Atatürk'ün posterini paylaşırken laikliği, inkılapları, bu memlekette özgürce yaşamayı savunmaya çalışırken onlar başbakanın fotoğrafını paylaşırlar. Ama unutmasınlar. Bir gün bana dokunmaz dediğiniz yılan döner dolaşır bugün size dilini uzattıysa yarın da sokar. Bugün bu ülkenin geleceği olan gençler şu anda düzenlenmekte olan müzik yarışmasında Nazım Çavuşoğlu'nun konuşmasından sonra tek bir alkış bile vurmadılar. Hiçbir de ses çıkarmadı. Bugün biz o gençlerin önünde de eğiliyoruz. Duyulmadıysa duyulsun diye söylüyorum. Bakan olacaksın, eğitimin bakanı olacaksın, Atatürk ilke ve inkılaplarını sonuna kadar savunurum diyeceksin. Aha bu meclisin içinde anayasaya bağlılık yemini vereceksin ama döneceksin anayasayı da ilk çiğneyen sen olacaksın. Çocukların, geleceğimizin, öğretmenlerimizin bize ışık tutan aydınlık bu insanlara etmediğin hakaret de kalmayacak. Ve zannedeceksin ki ta bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren her türlü varoluş mücadelesini gösteren bu toplum zannettiler ki öğretmenleri yalnız bırakacaklar. Bizi onlar yetiştirdi. Biz asla öğretmenlerimizi bir günden bir güne yalnız bırakmayacağız. Onların elinde büyüdük. Onlar için çalıştık. Onlar bizim için mücadele etti. Şimdi sıra bizdedir.
Bu toplumun varoluş mücadelesi için verdiği çabayı hiçbiri unutamaz. Annem de burada, babam da burada. on dört yaşında eline silah verdiler. Niçin? Kıbrıs Türk toplumu yaşasın diye. Bizler bugünleri bu şekilde görelim diye değil. Dünya kadar şehit verildi. Dünya kadar gazi vardır. Hem bizden hem Türkiye Cumhuriyeti'nden. Laik bir devlet, özgür bir toplum olalım diye. Bugün bunları yaşayalım diye değil. Ama maalesef ne anayasa yeminine uyuyorlar ne de kurdukları devletin geleceğine inanıyorlar. Çünkü yaptıkları protokollerle de bize gösteriyorlar ki her şeyi tavla teslim verdiler. Ama bu toplum verdirmeyecek. Bu toplum bugün tek bir madde, tek bir konu üzerinde bir araya geldi. Bu tüzüğün ortadan kalkması ve eski haline dönmesi için. Neden? Çünkü bu toplum Atatürk ilke ve inkılaplarına sonuna kadar savunan bir toplumdur. Bugün bu tüzük devam etse bile sivil itaatsizlikten tutun genel grevlere kadar her şey hepsini beklemektedir. Ama unutmayalım. Bugün burada yapılan bu, bu eylem sembolik eylemlerdir. Birinci fragmanı sekiz Nisan'da gösterdik. Bunlar kısa fragmanlardır. Önümüzdeki hafta ilçelerde yapılacak olan eylemlerle ilçesel fragmanları görecekler. yirmi sekiz Nisan'a kadar da bu tüzüğü kaldırmazlarsa en büyük filmi çevirecek ve onlar gidecekler, biz kalacağız. İmza eylemi var. Her bölgede, bugün de burada her gece açtığımız imza sayfası var. İmzalamayanlar lütfen buyursunlar, imzalasınlar. Yanlarına o kağıtlardan alıp kendi mahallelerine, bölgelerine, iş yerlerine götürsünler ve imzalatsınlar. Belki bunlar bizi dinlemeyecekler. Belki inatla o tüzüğü devam ettirmeye çalışacaklar. Ama bizim böyle aydınlık öğretmenlerimiz, böyle ışık tutan öğretmenlerimiz, bu toplumda Atatürk ilke ve inkılaplarına sonuna kadar sahip çıkan insanlarımız olduğu sürece bu tüzük başlarına gelmiş olacaktır. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Geçit yok, mücadeleye devam.
Evet arkadaşlar, şimdi eylem ateşimizi yakıyoruz.
Hanımefendi biraz geri alın size.
Kalan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar sevdim, kendimden geçtim. Kalan tepeleri denize bakar. Köy kızları saçlarına çiçekler takar.
Çilek yüzlüm bir yarimsin, nazlı bir yarimsin. Mavi dalgalar.
Ateşle yak bizi Kenan Bey.